Ve Mayıs ayının sonuna geldik ve o kritik Haziran ayına giriyoruz. Neden mi kritik? İşte bu yayında onları konuşacağız. Hadi başlayalım. Evet, her zaman olduğu gibi haftanın ilk videosunda Türk lirası varlıklara bakacağız ve Türk ekonomisindeki son gelişmeleri değerlendireceğiz. Son gelişmeler diyorum ama ortada bir gelişme yok. Sürekli bir KKM var ve ayrıca yeni konuşulan, gelecek olan ürün var. Nedir o ürün? Enflasyon endeksi, tahvil veya süper bono neyse işte sonuç itibariyle 6 aydır dillerde dolaşan ama bir türlü gelmeyen ve ekonomi yönetiminde bunu böyle kullanmaktan avantaj sağlamaya çalıştığı ürün. Neyse. Şimdi bu ürünü belki de televizyonlarda veya sosyal medyada ilk dile getirenlerden biriyim. Belki de ilkiyim. Ama bunu ben devalüasyon sürecinde, yani sonbaharda, geçen sonbaharda dile getirmiştim. Çünkü bu devalüasyonun sonunda böyle bir ürünle ancak bitirebileceklerini söylemiştim. Ancak bu iş geciktikçe tehlikesi de arttı. Ürünün getirebileceği zararlar da artmaya başladı. Çünkü enflasyon çığırından çıktı. Çünkü siz o sırada Türk lirasını onore etmezseniz, Türk lirası piyasaya fazla likidite olarak verirseniz ve aynı zamanda kuru baskıda tutarsanız, hem kuru hem faizi baskıda tuttuğunuz modelde maalesef likidite piyasaya saçılır ve o likidite de sorun yaratmaya başlar. Şimdi o piyasada dolaşan serseri para, yani hiç bitmeyen arz sorunu, piyasada şu anda yapabileceğiniz, çıkarabileceğiniz üründe aniden likiditeyi piyasadan toplamak sonucu doğuracağı için bıçak gibi kesebilir ekonomiyi de. Zaten zor ayakta duran sistemi çok daha sert bir stagflatif dalganın kollarına atacak. Zaten işler yolunda gitmezken enflasyonla boğuşan halk bir de resesyonla boğuşmak zorunda kalacak. Ama çözümü ne? Çözüm eninde sonunda bu ürün çıkacak. Onun kaçınılmaz, çünkü Türk lirasının bu kadar böyle ezmeye devam ederseniz sonunda zaten hiperenflasyona çok daha hızlı gideceksiniz. Bütün derdimiz o hiperenflasyon olgusuna biraz daha geç gitmekte. Ama göze alamıyorlar anlaşılan şu anda ya da son ana kadar onu tutmaya çalışıyorlar. Muhtemeldir ki de bu yeni ürün çıkardıkları anda onu likiditeyi kesmemek için yeni başka ürün paketlerle beraber açıklamaya çalışacaklar. Çünkü şu anda likiditeyi çekebilecek piyasadan bir ürün, yani yüksek faizli bir ürün bir anda piyasayı bozacağı için o likiditeyi geri vereceğine dair bazı sinyaller vermezse moraller bozulacak, en azından likidite bağımlısı piyasalar için. Biraz karmaşık oluyor gibi gelebilir ama şöyle söyleyeyim. Eğer yüksek faizli bir bono çıkardığınız zaman piyasa vurduğu anda hem borsalar hem reel ekonomi çok daha sert bir darbe yer. Bu arada sürekli olarak gayrimenkulle ilgili paketler çıkıyor. Hatırlarsanız birkaç hafta önce çıkan son paketle ilgili demiştim ki muhtemelen yeni inşaat ruhsatları ilgili sorunlar var. Yeni inşaat yapılmıyor. Verilerle takip etmekte fayda var. Çünkü o paketin amacı o gibi gelmişti ki TÜİK verileri geldi. %21 düşüş var yeni ruhsatlarda. Yeni dairelerde %28 düşüş var geçen yıla göre. Ki geçen yıl Normalde çok daha düşük yeni inşaatın yapıldığı bir yıldı. Bakın yıllardır Türkiye'de 1 milyon 400, 1 milyon 500 bin yıllık ev satışı olur. Ve bunun ortalama yarısı yıldan yıla değişiklik göstermekle beraber yarısı eski ev satışıdır, yarısı yeni ev satışıdır. Ve geçen yıl yani 2018'den itibaren bu yeni inşaatlarda sıkıntılar başlamıştı ve geçen yıl sadece 400 bin yeni ev satışı gerçekleşmişti. Şimdi görüyoruz ki bu çok daha aşağılara doğru gidiyor ve piyasada şu anda likiditeyi kısmaya kalkarlarsa oradan da ayrıca bir darbe gelecek. Çünkü inşaat maliyetleri yükseldi, alım gücü yakalayamadı ve o yabancılar, medet umulan yabancılar da aslında toplamda %4.8'lik bir yüzdeye, %5'lik bir yüzdeye sahipler yaklaşık bu kadar çabaya ve bu kadar desteğe rağmen. Dolayısıyla bu iş daha çok büyük sıkıntılara doğru evrilecek. Yani fiyatları tutmak istedikleri anda ki onunla ilgili yorumlar yapıldı. Yeni paket açıklandığı anda 65 bin fiyat artışı tespit ettik. Hemen onların üzerine gideceğiz gibi cümleler sarf edildi. Gerçekten inanılmaz. Bakın derdimiz fiyat arttıranlar değil. Siz fahiş fiyatı zaten satmaya çalışanlardan yüksek fiyatlı lüks evlerden yüksek vergi alırsanız ve onu da ucuz alabilecekler için destek olarak verirseniz, yani sadece kredi değil üretim yaparsanız, yani kamu ortaklarının eski TOKİ'nin kuruluş amacına dönersek belki o zaman ev sorununa da birazcık daha çözüm üretmeye başlarız. Şu anda tamamen işler çığırından çıkıyor. Gayrimenkul sektöründe de hem fiyatlar yukarıda, alım gücü yakalayamıyor ve orada da büyük bir sıkıntının arifesindeyiz. Ama Haziran'la ilgili hep konuştuğumuz ekonomik model, yeni ekonomik model denilen ve benim ısrarla aslında ortodoks ekonomik modellere sürekli karşı olduğumu başından beri anlatıyorum. Gelişmekte olan ekonomilerin ortodoks modeller yerine üretime dayalı modelleri tercih etmesi sonuna kadar destekliyorum. Ama şu anda Türkiye'de üretime dayalı ekonomik model diye bir şey sözde var, üretimde hiçbir şey yok. Üretimi destekleyen hiçbir manevra yok. Maalesef yok. Burada tarımı, hayvancılığı, yeni teknolojileri destekleyeceğiniz bir model geliştirmediğiniz sürece ve bunu il il, ilçe ilçe, sokak sokak, köy köy anlatıp da bunu uygulamaya dökmediğiniz sürece bu konuda yapabileceğiniz fazla bir şey yok. Yani sözdeki üretime dayalı ekonomik model aslında sadece bir KKM modeli. KKM'den sıyırmak için de neden Haziran kritik? Çünkü KKM'nin büyük KKM dönüşleri Haziran sonu itibariyle gelecek. O açıdan bu paketi oyalaya oyalaya piyasayı aşırı bir sert hareket yapmasını engellemek için dövizin veya ekonomideki genel bir sarsıntı olmaması için ısrarla bu enflasyon endeksi tarihi söylemleriyle oyalandı, durdu piyasa. Ama Haziran sonu itibariyle, Temmuz başı itibariyle büyük dönüşler başladığı için muhtemeldir ki bu zamana doğru evriliyoruz. Yani Haziran ayı kritik. Nasıl bu kritik? Döviz ne olur? Evet, dolar TL'nin grafiğine bir bakalım. Dolar TL biliyorsunuz geçen hafta 16.30 Kritik seviye vermiştim, yani bandın üst kısmı, ama 15.50'lerin üstünde kaldığı sürece trendin yukarı olduğunu ki 16.30'ları da geçer gibi oldu, 40'lardan satış geldi. Bu hafta zaten o kanal 16.40'a kadar yükseldi. 16.40 şimdilik kısa vade kritik ama trend kuvvetli şekilde yukarı devam ediyor. Zaptı raptı zor. Bu hafta Cuma günü enflasyon gelecek. Enflasyonu da yeni üzerine ekleyerek devam edeceğiz. Bakın benim kişisel olarak takip ettiğim kur şu anda artık 18 seviyesine dayandı. 17.85'ler civarında. Altında ucuz buluyorum doları. Üzerinde pahalı şimdilik en azından. Bu ayki enflasyonu da üzerine ekleyerek. Bu hesap tabii ki birebir tutmaz. Çünkü kurları etkileyen çok fazla faktör vardır. Ama enflasyonla paralellik gösterdiğinde takip ettiğim zaman son dönemde en azından bir kendime göre bir baz alarak bu şu anda 17.85-18 civarı normal bir kur olarak gözüme çarpıyor. Bunun üzerindeki kurlar şimdilik pahalı. Bu haftaki enflasyonu üzerine ekleyeceğimizi bir kez daha hatırlatayım. O açıdan şimdi 16'lı rakamlarda bir paket gelip doları bastırabilir mi? Ben çok zor görüyorum. Biraz daha yukarı hareket olmadan herhangi bir paketle doların sert satışı pek mümkün değil. 15.90 trend takip seviyemiz haftanın ilk grafiğinde gösterdiğimiz gibi. 15.90 üzerinde kaldığı sürece trendi yukarı. Biraz daha hareketi izleyeceğiz. 16.40'ların üzerinde yeni bir banda doğru girer. İkinci grafikte zaten nereye kadar gidebilir? Hep üzerinde durduğum 16.66 yeni Fibo seviyesi ve daha sonra zaten döndüğümüz 18.40 bölgesi olacak. 16.66'nın yani 16.40 ve 16.66'nın üzerindeki hareketlerde artık 18.40'a kadar fazla bir alan kalmıyor. Bir noktada bakın bu tip paketlerin veya bir şeylerin çıkıp da etkilemesi ancak ve ancak hızlandığı zaman olur. Yani buralardan gelebilecek paketler zaten doları fazla aşağı düşüremez. Çünkü zaten düşürmek de istemez. Düşürmenin de ekonomiye bir katkısı yok. Anlamı yok. Özellikle üretime dayalı bir model anlatıldığı üzere. Ama zaten ortada ithalata dayalı bir ihracat modeli olduğu için fazla kuru indirmeleri mümkün olmuyor. Çünkü ihracattan dönen paralar dolar olarak geliyor, TL'ye çevirtiliyor ama ithalat yapmak zorunda o ihracatçılar. Ya ekonomi duracak ya da onlar dövizi alıp tekrar ham madde almak zorundalar. Dolayısıyla bu döngü ısrarla dövizi yukarı itmeye devam edecek. Ne yaparsanız yapın günü kurtarmaya çalışıyorsunuz ama mümkün değil. Evet, son grafiğimizde biliyorsunuz Fibo kanalları haftalıkta 15.55 takip seviyemiz. 15.55 üzerinde kaldığı sürece zaten teknik olarak trendi yukarı ama bant üzerinde de yukarıda 21 seviyesi artık yeni bandın üst kanal bölgesi olacak. Aşağıda da 14.40 bu Fibo kanalının destek bölgesi. Yani şu anda bu kanalın içerisindeyiz. Orta vadeli, uzun vadeli şu anda hedef 21 olarak gözüküyor teknik olarak. Euro TL'ye şöyle bir bakalım. Euro TL'de bir hareketlenme olmuştu geçen haftalarda. Zaten bütün TL enstrümanlarında hareket oldu.
17 burada takip seviyemiz, 17'nin üzerinde kaldığı sürece Euro TL'nin de yönü yukarı. Ve gram altın biliyorsunuz beğendiğim ürün ve en azından en fazla sığınılacak, en rahat sığınılacak üründü. Özellikle fiziki altın için üstüne basa basa durmuştum. 947 üzerinde kaldığı sürece gram altında o 1120-1160 hedefli hareketin hala içindeyiz. O hareket gerçekleşirse ki 1064 önemli seviyeydi, onun üzerine de atmış olacak ama o bölgeden tekrar satış için hedefli bakabiliriz. Ama şu anda 947 üzerinde kaldığı sürece bu hareketin devam ettiğini, yukarı hareketin devam ettiğini söyleyebilirim. Gram gümüş için 11.30 trend takip seviyemiz, 11.30 üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yönü yukarı devam edecek. Burada biliyorsunuz 16 hedefli hareketimiz var yakın vadeli. Yani yakın derken işte 2022 içerisinde görmesini beklediğim bölge en azından. Biraz da BIST 100'e bakalım. BİST 100 biliyorsunuz bir süredir biraz sıkıntılı. Birkaç haftadır dinlenmede. Bu hafta hafta sonuna doğru biraz hareketlenme oldu. 2430 kritik seviyesinin üzerine attı. Hala 2430 benim için kritik seviye. Çünkü üzerine attı ama çok da kuvvetlenemedi. Burada böyle bayrak benzeri bir hareket var. Eğer bu 455-60'ların da üzerine atıp da kalabilirse kuvvetin artacağını söyleyebiliriz. Ama henüz netlik yok. 2430 üzerinde kalıcılık yukarı trendi tekrar sinyalleyecek. Yakından takip edeceğiz çünkü BİST 100 önemli. Likidite ve duyumlar önden gider. Cuma günü yurt dışı çok iyiyken dahi yukarı gitmemesi biraz rahatsız etti. Ama hareketi yakından takip etmekte fayda var. Bakın yüksek faizli bir ürün geldiği anda borsa etkileyecek ama ben hala ürünün bu kadar hızlı gelmesini beklemiyorum. Biraz daha vadesi olması gerekiyor. Ve dolar bazında BIST 100'e bakarsak son birkaç haftada ciddi anlamda düşüş var. Dolar bazında endeks %14, %15 civarı bir düşüş kaydetti. Dolar bazında BİST 100 için kritik takip seviyem 152, 152 üzerinde tekrar trend yukarı, aşağısında kaldığı sürece yönümüz aşağı. Evet, zor bir aya giriyoruz. Haziran ayı çok dikkatli olmamız gereken günlerden, olabildiğince likit olmaya devam edeceğiz. Dolar, altın, belki biraz da borsada bir sepet yapıp bunun arasında sepetimizi çevirmeyle hareketlere devam edeceğiz. Bu ortamda mecburen. Onun için trend takip seviyelerine çok dikkat edelim ama asıl beklentim benim hala Haziran sonuna doğru bir hareketlenme olması. O açıdan haber trafiği sizi çok da etkilemesin. Normal şartlarda hareketlerin sert sonuçlar doğurması için biraz aşağı seviyelerdeyiz. Daha yukarı seviyeler gelmeden sert hareketleri beklemiyorum ama trend takip seviyeleri çok çok kritik. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika günler diliyorum.